Kripto Sokağı'ndan herkese merhabalar. Kripto Sokağı'na hepiniz hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere kripto piyasası şu an ciddi bir düzeltmeye gitti ve her yer kıpkırmızı. Büyük ihtimal ya stoplarınız patladı ya da düşüşe hazırlıksız yakalandınız. Şu anki düşüşleri çok iyi bir alım fırsatı olarak düşünüyorum. Tabii kenarda dolarınız varsa. Bu fırsat ortamında size dolar kazandırabilmek için bu videoyu çekmek istedim. Binance borsasının yapmış olduğu bu etkinlikle her kutudan 500 dolara yakın para kazanabilirsin. Bu da Türk lirası ile yaklaşık 7500 TL yapar. Tabi görevleri devam ettirirsen daha yüksekte kazanabilirsin. Fakat bu etkinlikteki ödülleri sadece bu referans koduyla Binance borsasına üye olanlar kazanabilecek. Halihazırda Binance borsasına üyeyseniz aile fertlerinizi veya arkadaşlarınızı bu referans koduyla kayıt ettirerek yeni üye yapabilirsiniz ve ödülleri kazanabilirsiniz. Şimdi ön bilgilendirmemizi yaptık. Şimdi kurallar kısmına gelelim. Buradan kurallara tıklayabiliyoruz. Şimdi burada diyor ki arkadaşınız Binance hesabı için kaydolduktan ve aşağıdaki görevleri tamamladıktan sonra ikiniz de ödül olarak gizemli kutu alacaksınız. Yani siz benim referansımla girdiğiniz için siz de gizemli kutu alacaksınız. Ben de gizemli kutu alacağım. Yani şöyle söyleyeyim. Salladım, 200 dolarlık bir ödül çıktı size. Size 200 dolarlık ödül çıktığında bana da 200 dolarlık ödül çıkacak. Ve ben şunu yapmak istiyorum. Sizin sayenizde çıkmış olan 200 dolarlık ödülün 100 dolarını size tekrardan geri vermek istiyorum. Bunu da şu şekilde yapacağız. Siz üye olacaksınız ya. Üye olduktan sonra buradan panoya gireceksiniz. Panoya girdikten sonra burada sizde ID numarası, yani kullanıcı numarası olacak. Bu numarayı bana mail atacaksınız. Mailde nasıl atacaksınız? Ben açıklamalar kısmına veya yorumlara sabitleyeceğim. Aynı zamanda kanaldaki hakkında kısmında bir iletişim şeyi var, maili var. Gmail. Ona göndereceksiniz. Aynı zamanda ikinci olarak size para atmam gerekiyor. Cüzdana geleceksin. Bunu da düşük fee ücretli olan Tron'dan yapmak istiyorum. Kripto yatırmaya geleceksin. Daha sonrasında buradan Trx yazacaksın. Buradan Tron ağını seçeceksin. Ve bu adresi buradan kopyalayıp bana kullanıcı numaranla birlikte, Binance kullanıcı numaranla birlikte altına da bu adresi yapıştıracaksın. Ben de buradan onaylayacağım. Referanslar kısmına geleceğim. Buradan bakacağım. Mesela sallıyorum. Mehmet. Mehmet diye biri Buradan referans kodu var, ID'si var. Buradan görevleri tamamlamış, şu kadarlık bir meblağ kazanmış. Ben de buradan gönderimi gerçekleştireceğim ona. İşlemimiz bu şekilde devam edecek. Peki görevlerimiz nedir? Yatırma görevi. Referans verdiğiniz arkadaşınızın, yani sizin aşağıdaki kanallardan herhangi biri aracılığıyla en az 50 dolarlık yatırma işlemi yapması gereklidir diyor. Yani bu nakit yatırma, banka kredi kartı, bunu geçin, bununla uğraşmayın. Kripto para yatırma. Bunları teker teker tıklayıp bakabilirsiniz, inceleyebilirsiniz. Başka bir borsadan transfer yapabilirsiniz. Banka hesabınıza veya kredi kartıyla transfer yapabilirsiniz. 50 dolarda yaklaşık 750 lira yapar. O şekilde 750 liralık bir yatırma işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Ama bir üçüncü taraf ödeme yöntemi aracılığıyla veya başka bir Binance hesabından yapılan işlemler kabul edilmeyecek. Onu da söylemiş olayım. Bir de alım satım görevi yapmanız gerekiyor son olarak. Yani bu da şudur. Şimdi 50 dolar siz yatırdınız ya. Bu 50 dolarlıkla, yani benim tavsiyem şu, değer kaybetmesin diye yatırdığınız 50 doların. 50 doları bir tane stabil coin bulun. İşte USDT falan olur. Bununla dönüştürün. 50 dolarlık USDT alın. Sonra 50 dolarlık satın. Sonra tekrar 50 dolarlık daha alın. Sonra tekrar satın. Bu şekilde 200 dolarlık bir hacim yapın. Yani bunu al şu şekilde al sat al sat al sat olarak yaparsanız toplam 300 dolarlık bir hacim yapmış olursunuz. Garanti olmuş olur. Burada en az 200 dolar diyor. Siz 250 dolarlık 300 dolarlık yaparsanız daha garanti olur. Daha sonrasında aldığınız ödülle birlikte, yani sallıyorum 300 dolar geldi. İşte 50 dolar da burada yatırmıştınız zaten. Toplam 350 dolar olarak direkt hiç sorun olmadan paranızı geri çekebilirsiniz. Bu arada 300 dolar aldınız. Benden de 150 dolar siz alacaksınız. Toplam 450 dolar olacak. 50 dolar da buradan kazanmış olacaksınız. 500 dolarlık bir kazancınız olmuş olacak. Ki kutu açmaya daha devam edersiniz. Görevleri daha tamamlamaya devam edersiniz ilerleyen kısımlarda. Daha yüksek meblağlarda kazanabilirsiniz. Bu sistemde anlatacaklarım bu kadar. Başka herhangi bir muhabbeti yok. Bir de şunu söyleyeyim. 48 saatti galiba. Aynen. Gizemli kutunun kilidini açmanızın ardından 48 saat içinde ücretsiz tokenlerinizi ödül merkezi bölümünde alacaksınız diyor. Ödül merkezi dediğimiz yerde şurası. Bak yine buraya giriyoruz. Burası ödül merkezi. Buraya tıkladığımız zaman orada görebilirsiniz ödüllerinizi.
Bak burada diyor ki her kutuda değeri 500 USDT yani 500 dolara varan token bulunur diyor. Ne kadar fazla gizemli kutu bulursanız büyük bir ödül kazanma şansınız o kadar da fazla olacak diyor. 20 tane kutu açılabilir durumda olacak. Yani mükemmel bir kazanç yöntemi. Şu an piyasadan kazanamadığımıza göre bu yöntemlerle para kazanabiliriz. Yani dediğim gibi sizde Binance üyeliğiniz varsa, sizin Binance üyeliğiniz varsa aile üyelerinizden bir tanesini Binance'a kayıt yaptırıp bu referans koduyla girişini yaptırarak sallıyorum 300 dolar çıktı. 300 dolarınızı alın. Bana da 300 dolar geleceği için benden de 150 dolar alın. Toplam 450 dolar. 50 dolar da yatırmıştınız zaten. 500 doları 2-3 gün içinde geri çekersiniz. Bu kadar basit arkadaşlar. Binance'a nasıl kayıt olduğuyla alakalı ben videoyu sağ üst tarafa koyacağım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.